Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Eylül haftasında yükselen yengeçler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yengeç burçları neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan da sizler faydalanabilirsiniz. Ve 5 Eylül'e Venüs Başak Burcu'nda geçiyor ve biz bunu 3. evimizde bu etkiyi alıyoruz. 3. evimiz bu hayatı nasıl ifade ettiğimiz, kendimizi nasıl düşündüğümüzü, efendime söyleyeyim kardeşlerimizle, yakın arkadaşlarımızla, temel eğitimlerle ilişkilerimizi, küçük ticaret, haberleşme, sosyal medyayı nasıl kullanıyoruz? Hep bunlarla alakalıdır. Şimdi Venüs bizim aslında aşk, sevgi, ikili ilişkilerdeki ilişki kurma biçimimiz, barış, sevgi, huzur, merhamet algımızı ortaya koyar. Karşımızdakini nasıl etkilediğimizi gösterir. Bazen kuşandığımız şehvet dolu bir silah da olabilir. Neyi nasıl, kimi nasıl sevdiğimizi hep Venüs'e bakarak biz bunu algılıyoruz. Şimdi Başak Venüs transiti kusursuz bir partner arayışı yüzünden defalarca hayal kırıklığına uğrama ihtimalini güçlendireceği kadar sayısız hatası olan ve aslında bize hiç de iyi gelmeyecek bir insanı kurtarmak için bir kahraman rolü üstlenmek ya da nasıl diyeyim bir köle olmakla köle yaratmak arasındaki bir durumu anlatır. Şimdi Venüs Başak'ta düşüştedir. Öyle deriz biz teknik anlamda. Teknik terimi budur aslında. Kendi iyicil özelliklerini ortaya koyamaz. Ve bu nedenle Venüs Başak'ın en önemli etkili mottosu hani özgüven eksikliğidir, öz değer algısındaki yetersizlik hissidir. Çünkü Başak Burcu didikleyici, en mükemmeli arayan, detaylarda boğulan bir burçtur. Venüs de zaten burada işte o yoğun ilişki anlayışını bu kadar yoğun yaşadığın zaman kararsızlıklar ve kendine olan güven algısında sorunlar yaratıyor. Demek ki kardeşlerinle alakalı konular, yakın arkadaşlarınla alakalı konularda bayağı sıkıntılar yaşayacaksın bu süreçte. Kaygıların çok ortaya çıkacak. Sürekli bir takıntı noktası geliştirip insanların üstüne çok gidebilirsin ya da insanların senin üstüne geldiğini çok fazla düşünebilirsin. Aynı anda birçok fazla iş yapmak, hamaratlık, finansal konularda da kaygı ortaya çıkabilir. Çünkü Başak etkisi biraz kaygı yaratan bir etkidir. Bu nedenle hani para konusunda kardeşlerinle, yakın arkadaşlarınla olan ilişkilerine biraz daha dikkat etmeni, biraz daha bu ilişkileri fazla didiklemeden, hani sen bana bunu yaptın, sen şöyleydi de böyleydi de ya da hani atıyorum bir randevulaşırsınız da O an başka bir işi çıkmıştır. İşte burada o kırgınlık, kırılganlık, hassasiyet çok üst düzeye çıkacaktır. Hani daha fazla sevgi, daha fazla doyumsuz bir ilgi ihtiyacı da ön planda olabilir gibi bir durum kendini gösterecek. Ve 8 Eylül'de Güneş Kuzey Ay düğümü üçgeni. Bir de ben bunu aslında 11 Eylül'deki Güneş Uranüs üçgeni. Çünkü ikisi de Boğa'da, biri de Başak'ta. Bu iki etkiyi beraber anlatmak istiyorum. 3-11 aksında gerçekleşecek. Bakın 3. evimiz çok yoğun çalışacak bu süreçte. Yani 3. evden 11. evdeki ay düğümü ve Uranüs'e fazlasıyla bir iş düşüyor. Şimdi Uranüs gelir bir anda hayatınızda yeni bir fırsat getirir ya da şok edici bir etki yaratır gider. O gerçekleşir. Ne olursa olsun o olacaktır. Ama burada bu gelişime ayak uydurup bunu farkındalık olarak algılarsan kazanırsın. Ama yok ben bu düzenden kurtulamıyorum dersen de batarsın. Kuzey Ay düğümü ise senin bu hayatta bilmediğin fakat öğrenmekle yükümlü olduğun, gitmek zorunda olduğun yolu gösteriyor aslında. Çünkü Güney Ay düğümü senin doğuştan getirdiğin konfor alanın, hani bildiğin, öğrenmek zorunda kalmadığın özelliklerini anlatıyor. Geçmişten getirdiğin aslında karmayı, bildiğin, alışkın olduğun. Ama Kuzey Ay düğümü bilmediğin bir yer. İlk defa taşındığın bir mahalle gibi düşün. Öğrenmek zorundasın. Orada yaşamak istiyorsan bunu öğreneceksin. Şimdi işte bu iki etki 3-11 aksında, yani hayaller, idealler, sosyal çevre, gruplar, dernekler, kariyerden gelen kazancın, kolektif bilinç, bulunduğun çevrenin psikolojik durumu, hümanizm bunlarla ilgilidir. Demek ki sen kendi aldığın eğitimleri, kendini ifade ediş biçimini, sosyal medyayı kullanmanı, ticaretle ilgili algını kendini daha ortaya koymak. Çünkü güneş sensin burada, parlamak zorundasın. Kendini göstermek zorundasın. O bilinçli kimliğini aktarmakla yükümlüsün. Uranüs ve Kuzey Ay düğümü de ben sana bak hayallerine, ideallerine kavuşman için yeni fırsatlar, bilmediğin yeni yöntemler geliştiriyorum. Sosyal çevrendeki arkadaşlarından gelebilir bu fırsat. Hayallerine kavuşmak için bak bir fırsat geliyor. Hadi bunu kullan. Hadi yürü. Aldığın bugüne kadarki eğitimi, temel eğitimleri kullanma fırsatı veriyorum. Ticarete başlamak istiyorsan bak bunu değerlendir. Hadi geliyor. İşte atıyorum yakın arkadaşların, kardeşlerinle birlikte kendi hayallerine kavuşabilirsin. Onlardan destek alabilirsin gibi. Burada bu Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün getireceği fırsatlardan korkmayın. Çünkü bilinmeyene karşı bir korku insanın doğasında var. Bundan korkmayın. Algılama sürecinizi biraz hızlı barındırın ve bunun ötesinde haldır olur da gidin, benim size tavsiyem.
Ve 9 Eylül'de Merkür artık durağına, 10 Eylül'den itibaren de Terazi burcunda bir retroya başlıyor. Bu da 4. evimizde gerçekleşecek. Şimdi 4. evdeki, bakın 4. evdeki retro demek anne, baba, kökler, çocukluk travmaların, ev, emlak, arsa konularını içerir. Şimdi burada terazi denge kurmaktır. Merkür karar alma, düşünmedir. Demek ki aileyle ilgili eksik, yarım kalmış bir şeylere çok dikkat edeceğiz. Bunlarla ilgili, ailenizi ilgilendiren konularla ilgili çok fazla düşünme fırsatı olacak. Çocukluk travmalarını aslında bilinçli kimliğinde ben bunların üstesinden nasıl gelirim? Bunların üzerinde bazı detaylarda boğulacaksın. Yalnız burada çok fazla sivri dilli olmak. Çünkü bir başa geçen Merkür de olacak burada. Çok fazla sivri dilli olmak, işte yanlış ifade etmek, aile konularında, ev emlak arsa konularında çok fazla hataya düşme payı verir bize. O yüzden açık söyleyeyim, hiç tavsiye etmem, bunlara dikkat edelim. Ve 10 Eylül'de bir balık dolunayı var. Neptün kavuşumlu ve Mars kareli bir dolunay gerçekleşecek ve 9. evimiz aslında inançlarımız, hayat felsefemiz, akademik kariyerimiz, hak, hukuk, adalet konuları, yurt dışı ile alakalı konularla ilgili belirsiz olan bazı şeyler artık daha gündeme gelecek. Emeklerini doğru harcadıysan bunun karşılığını alabileceğin, yeni kapılar, fırsatlar açılabileceği, eksik olan bir şeylerin hani gerekli olan ayarlamalarını, değişimlerini yapmak üzere olduğun önemli bir dolunay. Ama Mars İkizler Karesi de burada en fazla etkilenen Mars olacak ve etkiden hani çok fazla dağınık bir enerji olduğu için buradaki akışa birazcık dikkat etmek gerekiyor, açık söyleyeyim. Ve 11 Eylül'de Güneş Uranüs karesinden Uranüs üçgeninden zaten bahsettim biraz önce. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.